Gel oğlum. Gidelim mi eve artık? Gel ormanda yürüyelim azıcık. Hadi. Hadi benim güzel oğlum. Akıllı oğlum benim. Aa, bak nerelere geldik annem. Gel. Bak nerelere geldik annem. Bak hadi. Ama ayağın altına kalıyor bu ip. İpi kaldıralım bir dakika. Bir dakika oğlum. Bir dakika. Ayağını kaldır. Kaldır ayağını. Ayağını kaldır. Ayağını kaldır. Tamam. Aferin. Hadi yürü. Tamam. Tamam. Tamam annem. Tamam. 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 Öyle şımarıklık yapma. Öyle şımarıklık yapma. Dur. Ayağına dolandı. İp ayağına dolandı ama. Dur. Bekle. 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 Ayağını kaldır. Ayağını kaldır. Ayağını kaldır. Hayır, telefonumu ye demiyorum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel bebeğim. Ne kokluyorsun sen acaba öyle? Kokuyu en çok hisseden güzel dostumuz. Cesur. Ayağını bir kaldırsan şundan. Bebeğim. Dur bebeğim. Aferin. Hadi gel. Hadi gel. <clears throat> Yürüyüş yapıyoruz ama öyle her yeri kokluyorsun. Başka bir şey bilmiyorsun. Kokla kokla dur. Burada bir şey yok. Bulamazsın burada bir şey. Burası orman. Buraya kim ne saklayacak annem? Orada da mı bir koku var? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Dur ayağını, şu ayağını niye çık- şu ayağını çıkar şu ipin altından ya. Dur kaldır şuraya. Kaldır kaldır. Kaldır. Hadi gel. Korkma gel. Bebişim. Oralar dikendir. Gitme oralara. Ne kokladın? Aman Allah'ım, kokular alıyor bu çocuk burada. Ne annem o? Yerim o senin burnunu.
Aa bak buraya ev yapıyorlar. Aa, ormanlar ev dolacak. Hayır. Gel. Dur. Dur anne. Dur. Düşeceğim. Çok kuvvetlisin. Maşallah sana. Gel. Dönelim mi eve? Hadi dönelim. Gel. Hadi bugünlük yürüyüş, sabah yürüyüşü yeter bu kadar. <clears throat> Tamam mı annesi? Bugünkü sabah yürüyüşü yeter. Gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Hadi koş. Koş. Koş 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 koş. Koş annem koş. Koş annem koş. Koş benim güzel oğlum. Koş. Hayır orada bir şey yok. Gel sen. Gel. Gel. Hayır gidiyoruz, eve gidiyoruz dedim ya. Eve gidiyoruz anne. Eve gidiyoruz. Yerim o bakışlarını senin. Bebek bakışlı. Annem hadi koş. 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 Ben sana koş yetişemiyorum ki. Koş annem koş. Ormana gitme. Ormana gitme. Koş annem koş. Hadi be. Yoruldum ben, kapatıyorum. Bay bay.